Selam. Bakın neredeyim? Yürüyüşteyim. Hepinize hayırlı haftalar, keyifli günler arkadaşlar. Hava bugün çok güzel. Ee, tam yürümelik. Birazdan hatta şapkayı da çıkaracağım. Ben soğuktur zannediyordum ama hava gerçekten iyiymiş. Mekandayım gördüğünüz gibi. Yürümeye devam. Ee, bu arada geçen hafta e, diyete başladığımda altmış yedi nokta sekiz kiloyla başlamıştım. Size söyledim mi hatırlamıyorum. Bu sabah tartıldım, yani her pazartesi baktığım için bu sabah baktım altmış altı nokta yedi. Tam bir kilo yüz gram gitmiş arkadaşlar. Sevincimi paylaşmak istedim. Emeklerimin karşılığını alıyorum. Zaten ideal olan da haftada bir bir buçuk kilo arası vermek. Fazlası kastan kaybettirir. Yani sağlıklı öğünler, sağlıklı tercihlerle verilen kilo ayda maksimum dört dört buçuk kilodur. Ben eski, e, diyet düzenimde de bu şekilde veriyordum. Haftalık bir bir buçuk arası veriyordum. Ayda dört dört buçuk kilo gidiyordu. En sağlıklısı bu şekilde. O yüzden bugün çok mutluyum. Emeklerimin karşılığını alıyorum. E, Duru'yu babaanneye bıraktım. Kahvaltı falan ettik. Biraz ortalığı topladım. Her yerin camını açtım. Ev şöyle bir havalansın. Ben dedim yürüyüşe gidiyorum. Öyle geldim buraya bakalım. Son turlarımı atıyorum canlarım. Son iki tur daha atacağım. Tam bir saat olmuş oluyor. Giderken de markete uğrayacağım. Salata malzemelerim bitti. Marulum falan. Domates alacağım. Çeri domates. Bir de yoğurdum yok. Yoğurt alırım. Bugün enerjik günümdeyim zannedersem. Böyle bir yürüyüşü bırakıp gidesim de yok ama çocuk acıkmıştır herhalde.
Ben artık eve gidiyorum. Rıza da orada. Son anda fark etti beni. Geldiğimi haber vermiyorum zaten. Yürüyüşümü bitirdim. Bayağı bir tempolu yürüdüm. Güzeldi. Artık eve gitme vakti. Eve geleli bir saat oldu. Hemen gelince çorbamı yaptım. Mercimek pişirdim. Bugün salça kullanmadım. Bugün de böyle olsun dedim. Altını kapattım şimdi. Burada da kayınvalidem lahana yemeği koymuş. Pirinçli. Haşlanmış lahanamız vardı. O da burada pişiyor kısık ateşte. Bizim evde çok lahana tüketiliyor, görüyorsunuz. <laughs> Vallahi lahanayı sık yiyoruz. Bu da birazdan pişer. Burada ne pişiyormuş? Buraya da kabak tatlısı yapmış. Ben Allah'tan sevmiyorum. Yoksa bu da tatlı yani. Ama kabak hiç yemedim hayatımda. Deneyin diyorsunuz bana ama bilmem, denemedim hiç yani. Duru Hanım'ı uyuttum çok şükür. Öğlen uykusuna yatırdım, karnını doyurdum. Ben de yedim onun peşinden. Ee, öğlen yemeğimi yedim. Azra gelir yarım saate kadar. O gelmeden bir kahve molası vereceğim. Canım şu an çok istedi. Bir işim de kalmadı. Makineye çamaşır attım, yıkanıyor. Beyazlara astım, renkliler de makinede dediğim gibi. Ee, onun dışında bugün hiçbir işim yok. Çocuklarla vakit geçireceğim. Belki onları parka bile getiririm, bilmiyorum. Ee, Azra bir gelsin bakalım. Sabah bu arada okula geç kaldık bir on dakika. Öğretmeninden özür dile dedim. Ee, nasıl koştur koştur gittik bilmiyorum. İlk kez böyle bir şey oldu vallahi. İnşallah öğretmeni bir şey dememiştir. Ki dememiştir zannedersem. Çünkü ilk defa oldu. Her neyse, kahvemi yapayım ben. Saati beş yaptık. Rıza işten geldi. Nereye gidiyorum? Sosyete pazarına. Pazartesi günleri kuruluyor. Geçen söylemiştim. Hem bir dolanacağım hem de bir yere taksit vermem lazım. Onu vereceğim. Ee, çocukların karnını doyurmuştum. Ben de artık geldikten sonra yerim. Öyle bakalım. Hava da güzel ama bir soğuk çıkmış. O yüzden montumu giydim. Şimdi durağa doğru gidiyorum.
dört yüz on iki değil de dört yüz on beş.
Bunu mesela yapabileceğim. Ne olur? Bunlar normalde marka ürünü. Kendi yaptıkları
Ali abi ne kadar borç?
Sosyete pazarından züccaciyeye geldim. Mumlara bakıyorum şimdi. Değişik mumlar var mı diye. Sunumlarda kullanmak için. Şu siyah tepsilerden istiyorum aslında. on dört lira fiyatı. Şöyle. Şöyle oval olanları da var. Şu hasır olanlar var. Bunlar yirmi beş lira. Ben eve geldim. Yarım saat oldu. Yemek yedim hemen. Çok acıkmıştım. E, Züccaciyeden şunları aldım arkadaşlar. Kahve yanı su bardağı lavın. Bunları çok seviyordum. Çok kibar geliyordu hep bana. Gördüğümde de almak istiyordum. Her fincanın yanına da uyuyor bunlar sonuçta. E, altılı bunlardan aldım. Fiyatı on liraydı bunların. Canlarım, bir de böyle e, yastık kılıfı aldım. Evde yastıklarım vardı. Efendim anneciğim. Evet, yastık aldım. Böyle sunum köşesi yaptım kendime. Kahve sunumları için. Duru çok tatlı değil mi? Duru'yu çekelim hemen. Duru otursun oraya. Hemen bir resim alalım. Hemen bir resim alalım. Yıktı geçti tabii.
Anne.
Evet. Beğendin mi annenin sunum köşesini? Postun yanına böyle birkaç yastık daha alacağım. Kılıflar on liraydı. Bu biliyorsunuz Instagram'da moda olan bu kılıf zaten. Herkeste var. <laughs> Ben de neden olmasın. Ha, şarj aletini bırak. Ver, ver, ver. Akşam bulaşıklarını hallettim. Rıza da çay demledi. Bir bardak doldurdum. Şimdi çay içeceğim. Azra ödevlerini yapmış. Ödev derdimiz yok o yüzden. Öyle bakalım, Survivor'a bakarız. Asıl önemli şeyleri göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Ee, bir tane takipçi ablamız Bartın'dan. Bartın Zonguldak'a üç saat bu arada. Ee, Zonguldak'a gelirken babamın iş yerini bulmuş. Babamın iş yerine uğramış. Ben birçok videomda babamın kasap olduğunu ve çarşıdaki Akbal'da çalıştığını söylemiştim. Ve gitmişler, babamı bulmuşlar ve bana köyden, bahçesinden bir sürü yeşillik getirmiş. O kadar mutlu oldum ki yani poşetten çıkanların hiç önemi yok. Ee, düşünmesi yeter. Yani görmeden beni sevmesi, değer vermesi. Babama demiş ki biz Elif'le Duru'yu çok seviyoruz. Her gün izliyoruz. O Duru için e, çok şey yapıyoruz. Hani videolarını kaçırmıyoruz falan.
Bunları da getirmişler yanlarında düşünüp. Vallahi çok duygulandım. Babam beni arayınca hani burada paketin var deyince Allah razı olsun binlerce kez, önce onu söyleyeyim. Kabuska göndermiş. Ee, kabuska çok <laughs> sevdiğimi biliyorsunuz, yemeğini, salatasını. Burada da koca büyük torba yeşillik var arkadaşlar. İçinde bir sürü marul var önce. Salata çok tüketiyorum biliyorsunuz. Şöyle bahçeden marullar var. Şöyle yine maydanoz var. Yeşil soğanlar var. Şöyle yeşil soğanlardan göndermiş. Poşetin altı da e, sırf ıspanak arkadaşlar. Bir de ıspanak göndermiş. Marul, ıspanak, yeşil soğan, maydanoz, bu poşet dolu arkadaşlar. Buradan izliyorsa ki izliyordur mutlaka, çok teşekkür ediyorum. Allah binlerce kez razı olsun. Gönlünüze göre versin. Ee, insanlar yani görmeden sevip değer verip böyle düşünmeniz, babamın iş yerine kadar gelmeniz beni çok mutlu etti, inanın. Öyle yani, bunu da paylaşmak istedim sizlerle. Buradan çok selamlar gönderiyorum, sevgilerimi gönderiyorum. Öpüyorum buradan. Allah tekrar razı olsun. Beni burada gördüğünüze göre Duru'yu uyuttum demektir. Saat ona geliyor. Yine saati söyledim. Duramıyorum saati söylemeden. Saati on yaptık arkadaşlar. Duru'yu ancak uyuttum. Bakın kulağa nasıl hoş geliyor değil mi? Saati on yaptık. Yani günü bitiriyoruz. Şükürler olsun. <laughs> Şöyle oturayım azıcık Survivor keyfi yapayım ben de. Kahvemi içtikten sonra bir mayıştım koltukta Survivor'a bakarken. E, aldım battaniyeyi, biraz uzandım. Birkaç video izledim sonra. Ondan sonra Duru Hanım'ın sesi geldi. Baktım acıktı. Az önce süt verdim ona uykusunda. Daha uyanmaz inşallah. Azra'yı da yeni yatırdım. Ee, biraz geç kaldı bu akşam. Ben de yatacağım. Uykum gelmeye başladı. Yarın Elif'e gideceğiz. Elif davet etti. Canım arkadaşım. <laughs> Sözleştik. Hatice de gelecek. Onların evleri yakın zaten birbirine. Öyle biliyorsunuz, haftada bir görüşmezsek rahat edemiyoruz. Yarın da orada toplanacağız. Başka da bir şey yapmadım valla. Ee, üstteki komşumuz indi. Bayağı o oturdu. Onlar içeride oturdular kayınvalidemle. Bir iki bulaşık vardı. Tekrar onları makineye attım falan. Bizim akşamlarımız böyle geçiyor. Şuramda da kocaman sivilce çıkmış. Görüyor musunuz? Gözümün altında. Sinirimi bozdu <laughs> akşamdan beri. Geçer inşallah. Neyse, yarın görüşürüz artık o zaman. Kendinize iyi bakın. Mutlu akşamlar, keyifli akşamlar ya da hayırlı geceler diyeyim. Ya da hangi saatte izliyorsanız keyifli saatler diyeyim. Görüşürüz.